7. sınıflar matematik dersi 2. dönem 2. yazılı soru çözümleri yapacağız sizler için. Bakalım neyi ne kadar biliyoruz? Eksikleriniz var mı yok mu? En azından bunu görmüş olursunuz. Hepinize şimdiden başarılar diliyoruz sınavlarınızda. İlk soruyla başlayalım. Birinci soruda aşağıda verilen dikdörtgen biçimdeki sınıf panosunun kenar uzunluklarının oranı 2/5'tir. Panonun kısa kenarının uzunluğu 60 cm olduğuna göre çevre uzunluğunu bulunuz diyor bize. Şimdi 2/5 ise o zaman kısa kenar 2K ise uzun kenar 5K'dır. Kısa kenarımız 2K'ydı değil mi? 2K eşittir 60. 62 ile sadeleştirelim, 1K'yı buluruz. K eşittir 30. Çevre uzunluğunu soruyor. Çevre uzunluğumuz toplayalım. Toplam kaç K'mız var bir bakalım. 5, 5, 10, 12, 2K da burada 14K'mız var. O zaman 14 kere 30 yapacaksınız. 14 ile 30 bir köşede çarparsanız cevabımız 420 oluyor. Cevabımız da D şıkkı gördüğünüz gibi. Geldik ikinci soruya. Feray, banka hesabındaki paranın 2/5'i ile pantolon, 7/15'i ile gömlek satın almıştır. Bu alışverişin ardından Feray'ın banka hesabındaki kalan para miktarı aşağıda verilmiştir. Gördüğünüz gibi 120 lirası kalmış değil mi? Buna göre Feray'ın banka hesabındaki alışveriş yapmadan önceki parasını soruyor. Kaç lirası vardı diyor. Şimdi harcadığı parayı bulalım. 2/5 ile 7/15 kesirlerini toplayalım. Harcadığı paranın oranını bulalım. 3 ile çarpıyorum payda eşitlemek için. 3 kere 2 6, 7 daha 13/15. Bu harcanan. O zaman kalan 2/15 olur. Bu kalan para. Şimdi 2/15 kaça eşit? 120'ye. O zaman 15 ile 120'yi çarpalım. 15 ile 120'yi çarparsanız bir köşede bu 1800 lira yapıyor. 2/5'ini alacağımız için bir de 2'ye bölüyoruz. 1800 bölü 2, bu da biliyorsunuz 900 lira yapar. Cevabımız C şıkkı, yani 900 lirası kalmış Feray'ın. Geldik üçüncü soruya. Yüzdelerle ilgili bir sorumuz var. Aşağıdaki etiket fiyatı verilen gözlüğe %20 zam yapılmıştır. Buna göre gözlüğün zamlı satış fiyatı kaç liradır? Şimdi gözlüğün satış fiyatı 450 liraymış. %20'sini bulalım 450'nin. 450'nin %20'si. Sıfırlar sadeleşir. 2 kere 45, bu da 90 lira zam yapıyor o zaman. 90 TL zam. Şimdi 450 idi. 90 da ekleyelim. Eklersek bu da 540 lira yapıyor. Yani cevabımız C şıkkı olacak.
Geldik dördüncü soruya. Bir tabak içindeki eş kütleli 25 çikolata ile birlikte tartıldığında 400 gram. Boşken tartıldığında 150 gram gelmektedir. Buna göre çikolatalardan her biri kaç gramdır? Şimdi çikolata ile birlikte 400 gram, 5 boşken 150 grammış. O zaman 400'den 150'yi çıkarırım. Tabanın ağırlığını çıkarırsam çikolataların ağırlığını bulurum. Çikolatalar toplam 250 gram. Kaç taneydi? 25 taneydi. O zaman 25'e bölelim 250'yi. 10 katı olduğu için cevabımız 10 olacak. Yani A şıkkı. Evet, gelelim 5. soruya. Evet, uzun bir sorumuz var ama çok da zor değil. Aşağıda kullanılan yaş üzüm miktarına göre elde edilen kuru üzüm miktarı ile ilgili bilgiler verilmiştir. Şimdi yaş üzüm 16 kilodan 2 kilogram kuru üzüm elde ediliyormuş. O zaman bunları sadeleştirelim. 8 kilogram yaş üzümden 1 kilogram elde edilir. Kilogram cinsinden kullanılan yaş üzüm miktarı ile elde edilen kuru üzüm miktarlarının aralarında doğru orantılı olduğuna göre, buna göre 7 kilogram kuru üzüm elde etmek için kaç kilogram yaş üzüm kullanılmaktadır? Şimdi 1 kilo kuru üzüm için 8 kilo yaş üzüm gerekiyordu. O zaman 8 ile 7'yi çarparsam kaç kilogram yaş üzüm gerektiğini bulurum. 8 kere 7 56 olacak. Demek ki 56 kilogram yaş üzüm gerekiyormuş. Geldik 6. soruya. Erdem indirme hızı sabit olan bilgisayarına okumak istediği bir dosyanın %35'ini 14 dakikada indirmiştir. Evet, %35'i 14 dakikadaymış. Buna göre dosyanın tamamının indirilmesi için toplam kaç dakika gereklidir? Şimdi burada yüzde hesabı yapalım. %35'i orantı kuruyoruz. 14 dakika. Dosyanın tamamı dakika kilogram yazdım. %100'ü kaç dakikadır diye orantı kuralım. Doğru orantı olduğu için çapraz çarpıyoruz. Yani 35. Şunu güzel yazayım. 35 çarpı x eşittir 14 çarpı 100. Sadeleştirme yapın karşılıklı, bu tür sorularda daha kolay oluyor. Her iki tarafı 7 ile sadeleştiriyorum. 2, burası 5. Şimdi her iki tarafı 5 ile sadeleştiriyorum. 100'ü 5'e böldüm 20. O zaman x 2 kere 20 yani 40 dakika olacak. Cevabımız da A şıkkı oluyor gördüğünüz gibi.
Gelelim 7. soruya. Şekilde BA DE'ye paralelmiş. ABC açısı 130 derece, CDE açısı 70 derece olduğuna göre BCD açısı kaç derecedir? Yani şu açıyı soruyor bize. Bu tür bir soru görürseniz uzatın. Şu paralel doğruları uzatıyoruz. O zaman 130 derecenin sağ tarafı biliyorsunuz 50 derece olur. Şu açı da paralel olduğu için bu doğrular yöndeş açıdan şuraya 70 yazarız. 70'in arkadaşlar tam açısını bulalım. Yani 180'den 70'i çıkardık. Bu tarafta 110 olur. Şimdi bu üçgen iç açılar toplamı 180'di. O zaman 110 ile 50'yi toplarız. 160 derece. 180 olması için yani 180'den 160'ı çıkarırsak da bulabiliriz. Biliyorsunuz 20 derece bu şekilde de bulabiliriz. Çıkardık. Cevabımız 20 derece olacak. İstenilen BCD açısı, yani cevabımız A şıkkı oluyor. Gelelim arkadaşlar 8. soruya. 8. soruda şekildeki tablo kenar uzunlukları x artı 3 cm ve x artı 2 cm olan eş dikdörtgensel parçalardan oluşmaktadır. Bu tablonun çevre uzunluğu 148 cm olduğuna göre x kaçtır? Şimdi kısa kenarlardan 1, 2, 3 tane var. 3 de karşıda var değil mi şöyle? 6 tane, o zaman x artı 2 var. Artı uzun kenarlardan 1, 2, 3, 4. 4 de karşıda var. O zaman 8 tane uzun kenarımız var. 8 çarpı x artı 3 eşittir 148. Şimdi bu 6'yı ve 8'i parantezin içine dağıtalım. Artı 24 eşittir 148. X'leri topladık. 14x. 12, 24 daha 36 eşittir 148. Bu denklemde 36'yı karşıya atıp eksi 36 olarak atıp 148'den çıkarıyoruz. 148, 36 çıktı, 112. Şimdi 112 eşittir 14x. Her iki tarafı 14'e bölelim. 14'te sadeleştirirseniz bir köşede cevabımız 8 olacak. Yani C şıkkı oluyor. Geldik 9. soruya. Aşağıdaki daire grafiğinde bir bahçedeki ağaçların sayılarının türlerine göre dağılımı verilmiştir. Şimdi burada vişne 100 derece, kayısı 60 dereceyi gösteriyor. Bir daire grafiğimiz toplam 360 dereceydi. O zaman 360'dan 160 daha 160'ı çıkaralım. Elmanın açısını buluyoruz. Elma da arkadaşlar 200 derece olur. Şurası 200 derece. Bahçede 20 tane vişne, vişneden 20 tane varmış. Buna göre kaç tane elma ağacı vardı? Şimdi 100 dereceye karşılık 20 tane varsa 200 dereceye karşı doğru orantı zaten biliyorsunuz. 40 tane olur. 2 katı oluyor çünkü açımız. Cevabımız onun için C şıkkı olacak.
Geldik 10. soruya. Aşağıdaki verilen birinci ve ikinci çarklar sırasıyla 30 ve 20 dişten oluşmaktadır. Şurası 30 dişmiş, burası 20 dişten oluşmaktaymış. Buna göre birinci çark 4 tam tur attığında ikinci çark kaç tam tur atar? Şimdi bu 4 tur atıyormuş. O zaman 30 çarpı 4 yaparsak 120 dişlik bir tur atma oluyor. Yani 120 diş dönüyor demektir. Peki bu 120 dişi 20 turda, pardon 20 dişiyle kaç turda döner? O zaman 120'yi 20'ye bölerseniz, sadeleştirdik sıfırları, 12 bölü 2'den 6 tur olur. Cevabımız C şıkkı oluyor. Şimdi geldik kaçıncı soruya bir bakalım. Evet, yan tarafa geçiyoruz. 11. sorudayız. 11. soruda dikkat ederseniz şekildeki ABCD karesi ve A merkezli çeyrek daire dilimi verilmiştir. A merkezli bir çeyrek dairemiz varmış. Karenin bir kenarı 12. Karenin bir kenarının uzunluğu 12 cm olduğuna göre boyalı bölgenin alanı kaç santimetre karedir? Şimdi boyalı bölgenin alanını bulmak için karenin alanından şu çeyrek dairenin alanını çıkaracağız. Şimdi karenin alanı 12 çarpı 12 ile 144 bulunur. Bu bütün alan. Çeyrek daireyi nasıl bulacağız? Dairenin alanı biliyorsunuz pi çarpı r kare ile bulunur. Bu çeyrek daire olduğu için 4'e bölüyoruz. Şimdi bu hesabı şu yan tarafta yapayım. Pi yerine 3 alın diyor zaten. R yerine de 12 alıyoruz. 12'nin karesi bölü 4. Devam edelim. 3 çarpı 144 bölü 4. Sadeleştiriyorum. 144'ü 4'e bölerseniz 36. 3 kere 36 yapalım. Bu da 108 santimetre kare olacak. Bu daire diliminin alanı. Boyalı bölgeyi bulmak için 144'ten 108'i çıkaralım. Çıkarırsanız zaten kaç olacağını görürsünüz. 36 santimetre kare olur. Cevabımız C şıkkı. Şimdi gelelim 12. soruya. Bir tekerlek 2 tam tur döndüğünde 180 santimetre yol alıyormuş. 2 turda 180. O zaman bir turda 90 santimetre olur değil mi? Bu tekerleğin yarıçapının uzunluğu kaç santimetredir? Pi 3 alınız. Şimdi tekerleğin çevresinin uzunluğu 2 pi r formülüyle bulunur. Eşittir 90 diyelim. 90 santimetre bir tur için. Pi'de 3 alacağız. 2 çarpı 3 çarpı r eşittir 90. Buradan 6r eşittir 90. 90'ı 6'ya bölün.
Bu da 15 olacak. R eşittir 15 oluyor. Demek ki tekerleğin yarıçapı 15 santimetreymiş. Geldik 13. soruya. Şekildeki O merkezli çemberde AOB açısı 135 derece olduğuna göre ACB açısı kaç derecedir? Yani şurayı soruyor. Şimdi çemberde biliyorsunuz bütün açıların toplamı 360 derecedir bir tur dönersek. O zaman 360'tan 135'i çıkarırsak ne kalıyor? 5, burası 2, burası da 2 oluyor. 225 derece kalmış oluyor. Zaten çemberde merkez açı gördüğü yaya eşit. Bu yay da 135 derece olacaktır. Geldik 14. soruya. Şekildeki ABCD ve KLMN dikdörtgenlerinin alanları birbirine eşittir. Şimdi uzunlukları vermiş zaten, onları tekrar okumayalım. KLM dikdörtgenin çevresinin uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi şu dikdörtgenin alanını bulalım. Kısa kenar çarpı uzun kenar yaparsak 24 santimetre kare olur. Şimdi burası da 24 olacak. 6 ile kaçı çarparsak 24 olur, değil mi? Pardon, 4 ile kaçı çarparsak 24 olur? 6'yı. O zaman bizim uzun kenarımız 6, 6, kısa kenarımız 4'tü. Çevreyi soruyor. 6, 4 daha 10, 6, 4 daha 10, 10, 10 daha 20 olur. Böyle kolayca bulabiliriz. Geldik 15. soruya. 15. soruda şekildeki ABCD eşkenar dörtgen CH AH'a dikmiş. CH 8, alan 72 cm kare olduğuna göre AB kaçtır? Şimdi eşkenar dörtgende alan yükseklik çarpı bir kenardır. O zaman 8 ile kaçı çarparsak 72 olur? Biliyorsunuz 9'u çarparsak olur. O zaman bu eşkenar dörtgenin bir kenarı 9 santimetreymiş diyoruz. 16 arkadaşlar kolay bir soru bence. Yukarıdaki verilen çokgenlerden hangileri düzgün çokgendir? Düzgün çokgenin tanımı şu: bütün kenarları birbirine ve bütün açıları birbirine eşit olan çokgenleri, tabii bütün iç açıları diyoruz burada. Düzgün çokgen diyoruz. Eşkenar üçgen bir düzgün çokgendir. Her açısı 60 derece, kenarlar zaten birbirine eşit. Eşkenar dörtgen karşılıklı kenarlar eşit ve bütün açıları birbirine eşit mi? Hayır değil. Karşılıklı olanlar eşit. Şöyle bakın, kenarlar birbirine eşit ama açılar karşılıklı eşit. Şunlar da karşılıklı eşit. Hepsi birbirine eşit olmadığı için eşkenar dörtgen olmaz. Kare evet, bütün açıları 90 derece ve bütün kenarlar da birbirine eşit. Dikdörtgen olmuyor. Neden olmuyor? Çünkü bir uzun kenar var, bir kısa kenar var. Onun için cevabımız 1 ve 3, yani A şıkkı.
Geldik 17. soruya. Şekildeki A merkezli iki daireden birinin yarıçapının uzunluğu 2 cm, diğerinin yarıçapının uzunluğu 5 cm'dir. Buna göre boyalı bölgenin alanı kaç santimetre karedir diyor bize. Şimdi çemberin alanı nasıl bulunurdu? Pi r kare az önce yaptık. Şimdi büyük çember pi çarpı, yani pi yerine de 22 bölü 7 alın diyor. Onu da kullanalım. Pi çarpı yani 22 bölü 7 çarpı 5'in karesi. Yani 22 bölü 7 çarpı 25 olacak. Küçük daire 22 bölü 7 çarpı 2 yapacağız. Yani 2'nin karesi. Bu da 22 bölü 7 çarpı 4 olur. Bunların farkını alacağız çünkü boyalı bölgeyi bulmak için arkadaşlar. Şimdi dikkat ederseniz zaten çarpanımız 22 bölü 7. Onu yazalım. Çarpı 25'ten de 4'ü çıkarıyorsunuz. 21. 21'i de 7'ye bölün 3. 3 kere 22 66 olacağı için cevap C şıkkı oluyor. Evet, geldik 18. soruya. Yukarıdaki veri grubunun ortancası kaçtır diyor. Ortancayı bulmak için sayılar küçükten büyüğe doğru sıralanır. Şimdi kaç tane 5'imiz var? Şöyle silelim ki şaşırmayalım. 2 tane var. 5, 5 yazalım. Sonra 7 var. 7'leri yazıyorum. 3 tane 7 yazacağım. 8'lere bakalım. 2 tane var. 8, 8. 9'a bakıyorum. Bir tane değil, 2 taneymiş. 9, 9. Sonra bir tane 10, bir tane 12 var. Ortancayı bulurken şöyle bir yöntem uygulayabilirsiniz. Baştan ve sondan birer tane silin ortancayı bulmak için. Evet, baştan ve sondan birer tane sırayla siliyorum. Bir 7, bir 8. Evet, ortanca ortaya çıktı. Demek ki cevabımız 8'miş. Geldik 19. soruya. Aşağıdaki tabloda bir sınıftaki öğrencilerin yaşlarına göre dağılımı verilmiştir. <clears throat> Özür dilerim. Tabloya göre öğrencilerin yaşlarından oluşan veri grubunun tepe değeri nedir diyor. Tepe değer en çok tekrar eden demektir. En çok tekrar eden burada 7 öğrenci 13 yaşında olduğu için cevabımız 13 olacak. Geldik son soruya, 20. soruya yani. O soruyu çözmüyoruz. Çözümünü size bırakacağız arkadaşlar. Artık böyle bir uygulamaya gidiyoruz. Aşağıda yorum kısmına çözümünü yapıp en güzel çözümü yapanın yorumunu sabitleyeceğiz. Bakalım en güzel çözümü kim yapacak? Hepinize başarılar diliyoruz. Hoşça kalın.